Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak.
İşte bu.
Erken billahi böyle.
Hayır onu bulaşma, ona bulaşma lütfen. Vallahi kamera gidiyor, yapma.
O ne abi?
İşte onu yapma abi.
Emniyete söyleyin. Kimse emniyette değil.
Abi en son
Abi yapma, atma şu izmaritini.
Harbiden işte
Kardeşim kamera. Kendine gel lütfen. Beni izleyicilerimden ayırma. Bu sefer sana sıkmayacağım. Gerçeğe sıkacağım, sana gelmesin. Nasıl fikir?
Senin kafanı.
Bizden de şeker abi.
Abi yok daha sıkıntılı.
Abicim adamı hasta etmeyin ya. Bir şey yaptığımız yok, anlamadım. Bu, bu şey olmuyor yani. Bu sıkmıyor zaten, anladın mı? Alırız dışarı sıkarız yani.
Kafana gelse ne gülerdim var ya.
Şeytan doldurdu. Ben Hayır ben boşalttım.
Sen şeytan mısın abi? Bak iyiydi.
O zaman sor bakalım.
Barış abi, Abi Garagulli elle mi yeniliyor kaşıkla?
Ağzına sokacağım Garagulli'yi. Garagulli'yi. Beni izleyicilerimin yanında deli etme izleyiciler.
Lefkoşa'da mı abi orası?
Saygıdeğer güzel izleyicilerim. Boş verin bunları ya. Nasılsınız, iyi misiniz?
Tamam, tamam.
Keyfiniz yerinize mi? Ama yeter ya.
Bu arada buradan Alihan abiye selam söylemek istiyorum. İyi günler.
Ya s**tir gittin.
Abi çalışacak.
Silahını al.
Ama var ya.
Silahını al.
Direkt o, o video değil mi şu an? Söyle. Söyle sen.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al. Silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Fazla değil hızım var.
Kapat şunu Muhittin abi.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al.
Oo, helalsin abi.
Ölüler dirilerden çalacak.
Hiç de bir sıkıntı yok. Sımsıkı taş gibi, sımsıkı taş gibi dimdik. Dimdik. Biz bu videoya girmeye geldik deyip başlıyorum o zaman. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda var için yepyeni Mayıs'ta Psychologic dünyanın bir vuruşlar videosuyla siz güzel izleyeceğin karşısında. Tabii ki one man squad. Yok lan.
<laughs>
Kardeşim biz squad değil vukuat yapmaya geldik. Ayıks dediğimiz muhabbetlerden bir tanesindeyiz. Gözlüğümü de şöyle çok böyle bir yerlere fırlatmadan çıkartayım diyorum. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Çünkü gerçekten mükemmel mi mükemmel o vuruşlarla sizlerleyiz. Tabii ki sizlerle beraber en iyilerini seçmeye çalışacağız.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Abi Mavi'nin bir ifşası buldum da çok eskilerden. Atabilirim sana.
At bakalım.
Önce.
Merak ettim.
Abi vallahi boş
Bence de merak ettim.
Abi bende de var bu arada.
Merak ettim. Bu arada bu arada bir önceki en iyi vuruşlara kaç bin beğeni geldi?
Söylüyorum abi, hazır mısın?
Evet.
elli bin
kırk dokuz bin.
kırk dokuz bin.
kırk dokuz kırk dokuz bin beğeni gelmiş.
bin, evet.
Dediğim gibi elli bin olmadan bakın tekrardan yüklüyoruz size. O güzel parmacıklar beğeniciklere çalışsın. elli binde tak bir tane daha en iyi vuruş arka arkaya gelecek, böyle unutmayın diyorum. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Bir numaralı vuruşla umarım bir numarası olur. Hadi.
Evet.
Abi ses yok bu arada, haberin olsun.
Bu edit şeye şeyin editi.
Yorum bu
Naruto'nun kullandığı müzik editi bu arada. Çok çok fenasal. Çocuk kendi runiğini kendi yapmış kardeşim. Hop. Güzel güzel. Edit güzel. Ama yüz puan mıdır, elli puan mıdır, on puan mıdır tartışılır.
Ay.
Güzel deyip geçelim bunu. Aha.
Müzik çok güzel be. Müzik çok
Müzik müzik çok güzel. Yani şu trambolinle çıkıp böyle tam bu kadar insanın arasında, dokuz tane oyuncunun arasında çocuğa head çıkartıp vurması ayrı bir alkış hak ediyor. Alkışlar sana gelsin bro. Sıradaki gelsin. Puanlayalım artık ya.
Bir M G.
Kim?
Bir canı var abi bu arada.
Oo!
Oy oy.
Hepsi mumya lan.
Oğlum adam dörtlü mumya setini aldı, gömdü, üzerine toprağını attı. Bu ne arasını satayım? Cana bak, yaptığı kılaça bak çocuğun.
Adamların üstüne baksana kardeşim.
otuz bir seven Ulaş. Hard Murat. İbo altmış üç.
Allah'ım.
Güzel bu arada. Güzel bir clutch. Ya son adam niye böyle sola doğru gitti? Ben şunu fark et, şunu anlamadım. Bak saat tavalamaya geliyordu galiba.
Geliyordu.
Galiba galiba bu arkadaşımız yumruğa geliyordu.
Ha,
Yumruğa geliyormuş. Ben bu, bu çocuğu bu clutch'ına, bu canla attığı bu clutch'a dokuz puan veriyorum. Helal olsun diyorum sana.
Veririz abi,
Çocuk çocuk isminin hakkını vermiş.
Canı az bu arada.
one v doksan dokuz. Anladın mı? Çok iyi. Sıradaki ne alakası var ya?
Nasıl lan?
Ne alakası var ya?
Lucky gibi de yani bilmiyorum.
Canı az mı, tek mi yiyor?
Ya direkt head gidiyor. H S yedi için çok da bu konuyu tartışmaya gerek yok diye düşünüyorum. Yani güzel deyip geçelim buna.
Güzel, güzel.
Güzel deyip geçelim buna. Sıradaki gelsin.
Hızlı olan adam alır ölecek. Köşede şu köşede.
Aha.
What? Mabel Matiz gir artık, adam da adama girsin. Ay! Ay!
Çok iyi.
Ö- öldü mü? Orada ölüyor değil mi?
Öldü, Tek yedi abi.
Evet evet. Hayır hayır, adam ölüyor değil mi? Motordan atlıyor çünkü.
Ha, ölüyor tabii ki.
Adam da ölüyor. Ölüşü için.
Varsa ölmeyebilir bu arada.
Evet, Spider-Man olsaydı vurur yetişirdi ya. Yo, yetişmeyebilirdi.
Yetişmez yetişmez.
Yetişmezdi, baksana açtı ya.
Kardeşim trambolin altına koyabilirdi ama kardeşime dokuz puanı verdim. Helal olsun.
Evet.
O ne lan? Oy. Bir de sniper'la gömme gömme gömme.
Oğlum direkt aradan geçiyor adam, bu da aradan tak.
on.
Yemin ediyorum beklemiyordum. Oha.
Şans mans değil kanka, bu çocuk vuracağını bilip D P yani geç sıfır mermi olmuş D P ama D P ile mermileri tutturup M yirmi dörtlü işini bitirmiş, helal olsun.
iyi.
Ben bu çocuğa verdim ya. on verdim bu çocuğa. Ben on verdim kanka, ortalamayı alır Ali ya, siz söyleyin.
dokuz buçuk. dokuz buçuk olacak ortalama arkadaşlar.
dokuz. Ya.
Biz bunu üç yüze yuvarlayalım abi.
dokuz.
Peki Sasuke tam dokuz buçuk mu yoksa dokuz nokta elli bir?
Bankalı mısın Sasuke, buçuk ne?
Ne buçuk ne anasını satayım, hadi yaş muhabbeti gibi. Bu ne?
Tamam normal.
Lan.
Güzel. Güzel.
Nasıl lan o?
Ne yapar?
Ne yapar?
Gaza geldi gaza.
Çocuğun pleyzeri bir adam.
Oy.
O.
Oy.
Yapma yapma yapma. Yapma. Oğlum bir dur yapma.
Ya?
Yapma kanka, sen kimsin yiğidim. Yapma.
Bayağı iyi.
on. Bak çocuk Bak ben size göstereyim.
on bu arada harbi on.
Şu hemen olayı anlatıyorum. Hızlıca. A M ile tak bir tanesini vuruyor. Diğerini tak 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 vuruyor.
Bay, bayılmıyor
abi onu.
Baymıyor. O arkadaşını kaldırıyordu, tamam mı? Zıplıyor.
Mermiyi
Alıyor eline silahı. Reload. Havadayken çok iyi. Bu arkadaşı kaldırıyor. Düşüyor. Hop bir de bu. Bir de arkadan gelen A V M.
Olay çok iyi bu arada ya. Yakınlaşma olayı var ya.
Adam onu çok
on, on, on. Aha. Kanka.
Ne oluyor oğlum? Oha.
İğrenç. İğrenç bir silahsın ya sen. İğrenç bir silahsın. Takımını çok ya arkadaşını çok güzel kurtarmış. iki vs dört, hatta bir vs dört bu. Ananı bu müzik ne?
Ananı s**eyim yani bu kadar da olmaz.
dokuz dokuz.
dokuz dokuz. Takım arkadaşını kurtardığı için dokuz diyorum ben de.
Kurtarmasaydı kaç abi bir saniye.
Bir dakika. Kurtarmasaydı hiç vermeyecektim. Bir dakika, burada bir şey diyor. Kayıt açayım diyor.
otuz bir falan var ya, yedi bende.
Güzel. Aa, scream.
Aa, scream'de bile.
Pompalı.
Lan!
Lan!
Nereye bakıyorsun kanka?
Yazık abi, pompalama.
Evet evet.
Ya.
Info, info hatası olmuş. dokuz verdim ya.
Arkadaşlar vermemiş öyle.
O ne lan?
Oha.
Lan oğlum.
Bahar.
iki metre mi?
Bahar.
Arada kat mı var? Ne oldu? Araba uzaklaştı.
Bahar ne yaptın abi?
Farklı araba bu arada.
Helal olsun. Farklı araba mı, bakacağım bir ona.
Farklı farklı. Gerisi Açıktı.
Aynı araba.
Aynı araba.
Bak bu bir.
Aynı araba.
Arada kat var bak.
Evet.
Kat var arada aynen.
Ama çok zor ya.
Arada kaç tane denemiş bakayım? Kaç tane denemiş? Oha!
Oha!
beş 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 mermiyi buradan harcıyor. dört mermi harcıyor buradan. dört mermi harcıyor, sonuncusu vuruyor.
Olarak çok iyi.
Ya Bahar bizi bir kandırdın.
sonuncusu bence.
Bir eyşanlık sezdik burada. O yüzden puan vermek istemiyoruz. Güzel deyip geçiyoruz. Ellerine sağlık, başarının devamını diliyoruz ama yapma ama ya bize. Yani çocuk mu kandırıyorsun?
Yapma bunu kendine.
Gene de güzel ama zor
Yapma böyle. Eyşan'ın kardeşi Bahar gibi yani. Bahar masumdu. Yapma.
Evet.
Ah lan.
Aa,
Devam.
Haklısın abi, ben de düşünüyorum.
Ezel izlemeyenler temsil ne oluyor abi? Bu Mabel Matiz bir trend şu an.
Evet abi.
Adamın taşına kadar gördüm. Ay.
Ay güzeldi.
Üzüldüm. Güzel, güzel deyip geçelim buna.
Nereye kaçan? Nereye kaçan?
Niye ateş ettin?
Hadi be.
Oy.
Hadi be. Hadi be oradan.
Çok iyi be.
Oğlum abi her türlü ya.
Çok iyi be.
Çok değişik vuruş.
Kanka bu R L C'ler militer iyi mi ele geçirdi şimdi?
Bayağı iyi.
Güzel. dokuz, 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 on, dokuz
İnceliğe bak ya.
Savaş sanatları gitti buraya geçmişti.
hatta. dokuz on derim buna.
Dokuz buçuk abi.
Siz de böyle puanları söyleyin oğlum.
Yo yo on.
Yine bir trambolin.
Ben ben on söyledim abi.
Oo, wow, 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 wow.
on on abi. on abi.
Oğlum sniper vuruşları bir gün F P S.
Güzel. Kanka güzel güzel çevirdi.
sekiz sekiz.
Bak güzel çevirdi bak. Havada şuraya odak, şuraya odak, hop.
Beklemiyordu orada.
Çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi.
dokuz dokuz ya.
sekiz dokuz çok iyi.
Tabii efendim.
dokuz verdim.
Ortalaması sekiz buçuk.
Müzik müzik iyi.
Evet.
Al Naruto bunu. Editte kullanırız.
Bas bekle kanka.
Ay.
Oy, bak sana dedim ben H S bir gün abi görmüyor musun? Baksana ya.
Ne oluyor oğlum? Herkes Y S vuruyor bugün ya. Bu zor vuruş bu arada ya.
Ulan bir S abi.
Bu, bu zor vuruş. Ne trambolin ne runik ne o ne bu.
dokuz abi.
Yani adam zıplayıp şunun üzerinden vuruyor. Çok ufak bir şansı var. Bu şansı güzel değerlendiriyor. Helal olsun, ben de dokuz diyorum bu arada. Müziği daha iyi bekliyordum ama ya müzik müzik beni üzdü.
dokuz abi.
Ah lan.
Gene S.
Güzel. Gene bir H S. Gene bir H S.
Aynen aynen.
Gene bir H S mi? Ha.
Oo!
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 Merlin ne yapan?
Evet bu abi.
Merlin ne yapan? Ne yapan?
Ben öndekini sıkacak zannettim.
Ben de ben de öndeki de vurmasın diye şeyi yapıyor bu arada. Duvarını koyuyor. Helal. on on
Çok akıllıca oynamış. Çok iyi.
Buna on veririz ya.
on. Merlin hep alıyor ya bu onu.
on abi on.
Oo, scrim maçı.
Ne?
Oo!
Oy!
Anam!
İki yapıyor lan.
Adam render'dan çıktı baygın.
Böyle kanka ben böyle vuruşları özlemiştim. dört yüz elli metre ve mini ile karbon atıyor çocuk.
Mini.
Mini ile karbon atıyor çocuk ya. İkisini birden düşürüyor. Bak bak. Çok iyi.
Ulan düşünsene orada hasar bak oluyor.
Adam, adam, adam sonradan ölüyor anasını satayım.
Harbi üzüldüm ya.
Sonradan düşüyor. on.
Mermi anca
Ama dört yüz metre ya
on.
gidiyor abi.
abi.
Hem bir turnuva maçı, hem bir turnuva maçı, hem bir scrim yani, hem de mini ile uzun zaman high skill demiş burada.
on on.
Büyük yetenek yani, anladın mı? Gerçek bir yetenek. on veriyorum kardeşe. Bu ne?
on.
Arbalat.
<laughs> Bana.
Kırmızı arbalet mi attı?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Oha.
Oha.
Bu nasıl oldu?
Bu, bu imkansız. Bu, bu.
Tam salıyor lan oğlum sen nasıl bir şeysin?
Ama bunu ayarlamak çok zor ki.
Kanka
Evet telefon bile.
Zor.
helal olsun diyorum ya ben.
Ay.
Uuu, diğerine vur, diğerine vur, diğerine vur, diğerine vur.
Bir daha vur lan.
on, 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 vur, vur.
Yerinde vursa var ya on.
Abi adam nasıl vursun buggy'yi be?
Kanka yok, vermem onu. Ben kanka sekiz ver.
Niye abi?
Oğlum Buggy'dekini vursak şu an patlatıyorduk burayı.
Ama bak abi buggy vuramaz ki arkası ya.
Patlatıyorduk burayı. Yıkmıştık, yıkmıştık. Burayı yıkmıştık.
<laughs>
Kendine gel. O yüzden sekiz diyorum. Helal olsun.
sekiz. Güzel.
Maşallah abi.
Ne yap?
Lan.
Bir...
Dörtlü takım mı arabayla?
Lan! Oğlum be!
Oğlum bunu hep deniyorum başaramıyorum. Harbi iyi yapmış ya.
Çocuk çok güzel yaptı.
Yazık lan çocuğa.
Adamın duygularıyla oynadın kanka. Bugün arayın.
Bence on abi. on bence.
Arayın mezarlığı, bu arkadaşın duygularını gömmeye geliyoruz. Helal olsun.
Arıyorum abi.
Helal olsun. Estücde kim bu? Reni. Reni. Helal. Reni diye bir tane bir tane ilaç vardı.
Helal olsun emmoğlu.
O, o da iyiydi. Sen de iyisin. Helal olsun diyorum. Ben bu şu akıl oyununa akıl...
Ya abi oraya ne alaka?
Ne bileyim kanka ben de işte.
İlaç iyi iyiydi güzeldi.
Ben ben bu bu play'e de bu play'e de tamam iyi değil diyor.
İyi değil ya, iyi değil.
Ömer abi izle.
Her abi.
Sen iyi değilsin diyor.
İzle.
Video efsane.
Nasıl?
Vallahi çok iyi var. Ben oyunu silerdim yani karşı taraftaki rakip olsaydı.
Teker teker ben ne yapardım biliyor musun?
Silmeyim araba.
At, Avatar Atakan'ı koyardım.
Maymun
Teker teker hoplatayım mı lan derdim hepinizi.
<laughs>
Onu da koyardım. Tam üzerine giderdi. Helal olsun diyorum çocuğa. Sıradaki.
Lan sağdaki yazı ne?
Ben de anlamadım. What?
Oy.
Hile.
Hile değil olmasın?
Abi o galiba
Hayır hayır, o
Oğlum yere yatıyor.
Game Tool yaz.
telefon şeyini göster.
Bunlar şey yapıyorsun diye hemen hile diyor, Allah Allah
Şey telefon F P S'i falan gösteriyor.
O abi telefon elli üç dereceymiş.
ya.
Güzel.
Yok.
Güzel.
O nasıl sıkıyor ki?
Game Tool.
Güzel. otuz sekiz F P S oynuyor çocuk bu arada.
Tam sıkı bir yere yatıyor böyle.
Helal olsun valla.
Evet.
Oy.
Bu modda var ya böyle bir F P S oynamak çok zor cidden yani.
Evet.
Helal olsun.
Hasan otuz biri vurduğun için de seni ayrı alkışlıyorum lan Alfa.
Ellerine sağlık.
Büyük alfa adam oldun şu an, ben sana söyleyeyim. Ellerine sağlık gerçekten. Devam. Sıradaki. Molly. Ağla gitti.
Barış abi çok izlemiş.
Yap.
Lan arkadaşlar deniyor.
Nereye gidiyorsun? What?
Oh.
Oha gene bir.
İyi.
Bu meseleler ne bu kadar hoş böyle bilmiyorum.
Kanka çok yirmi iki ne lan? yirmi iki tane vuruş var.
Evet abi, bu kadar çıktı bu moddan.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bu fenasal ama. Bu fenasal. Çok güzel yükseğe gitmiş çocuk. Çok çok yükseğe gitmiş bu çocuk. Bu çocuğa da ben bir on veririm ya. Bu çocuğa da bir on veririm ama önceliğimize geçelim arkadaşlar. Şu an en beğendiklerinizi sıralayalım, tamam mı? Ben ben kesinlikle
Okey abi.
Bu.
nerede o? Kesinlikle bu çocuk diyorum.
Kaç tane vuruş seçeceğiz abi?
Kesinlikle üç tane seçeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Kesinlikle bu arkadaşımıza ben veriyorum. Bu mükemmel bir oynayış.
Bir bu diyelim evet. Harbi bayağı iyi.
Mükemmel bir yönetim. Yani oyunu kontrol edişi, son adamı dönüp A V M ile arkadan indirişi falan çok iyi. Bu çok iyi. Bir bu. İki şu ar şu da çok iyiydi ya.
Military galiba.
Of. Bu da çok iyi ya.
Ben buna veririm abi iki ya.
Evet evet. Ben de buna veririm kanka. Zıplayıp bir de vuruyor. Saygısızlık kanka bu. Çok büyük saygısızlık. Bir de Merlin ya.
Aha.
Merlin de çok iyi.
Merlin.
Merlin de çok iyi.
Abi mini de vardı abi.
Evet evet evet.
Mini var abi, mini bence. Bence mini.
Merlin de çok iyi. Ama Mel o zaman dört tane yapalım. Tamam mı? Ya Merlin'e alıştık ama artık ya. Merlin bile saygı duyacaktır.
Çok görüyoruz abi böyle vuruşlar.
Evet evet. Merlin bile bu vuruşa verdiğimizde bence saygı duyacaktır. Şuna baksana kanka. Çok iyisin.
Bayağı iyi.
Çok iyi. Çok iyi. Bu arada S D A lan bu bizim düşman takımımız lan.
iPhone on dört Pro Max.
Hay anasını. Bakın ne yapıyorsun abicim?
Abi
Oğlum dünya şampiyonası ikinci olan takım bu, biz birinciyiz lan.
Discord'da atıyorlarsa ben ne yapayım?
Lan S D A bir bakar adamlar Türk mü değil mi anasını satayım. Bunlar gavur be gavur. Biz bunlarla kapıştık Worlds'te dünya şampiyonasında.
Ya vurma ya.
Bırak Merlin as bayrakları, bırak bunu.
Bunlar domuz eti yer be bire.
Yo ama çocukların hakkını hakkını yedirmeyelim.
La gavur kardeş bu bura.
Biz dünya şampiyonu olduğumuz zaman bu üçüncü oyuncu, üçüncü oyuncu vuruyor. Bir de üçüncü oyuncu vuruyor. <laughs> Top, top M V P seçilmişti dünya şampiyonasında.
Altımızdayız değil mi bunlar abi?
Evet evet. Top M V P seçilmişti. Hatta biz dünya şampiyonu oluruz. Adam M V P seçiliyor. Çünkü biz, bizim takımda killer hep eşit dağıl. Mesela kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, işte kırk bir gibi. Bunlar takımda işte elli, yirmi, yirmi, yirmi gibi. Bütün killer buna kalmış yani. Çünkü en fazla agresif oynayan, en fazla killeri alan ve en fazla entry rolünü uygun oynayan, hem de support rolünü de çok iyi oynuyor.
Hmm. Hem belli oluyor o zaman.
Yani mini falan tarzı silahları da çok iyi. Uzaktan kill çekme potansiyeli de çok yüksek bu çocuğun. Ama ellerine sağlık diyor ama ben bu çocuğa vermek istemiyorum. Yani kusura bakmasın.
Ama gene de şampiyon biziz.
Gene de şampiyon biziz. Gram da umurumda değil ama adamlar da iyi oyuncular. Böyle arkadaşlar, şampiyonluğunuzun değeri ne zaman yükselir, ne zaman kaliteli olur biliyor musunuz?
Arbalet abi bence.
Karşınızdaki rakipler ne kadar iyiyse, kapıştığınız insanlar, siz o kadar iyi olursunuz. Bir şeyi kazandığınızda da o kadar değeri olur. Bu oyuncuların elinden aldık biz. Nova'nın tweetini hatırlıyorum ben. Bizim için attığı tweet'i. Sizinle savaşmak bir onurdu. Anladın mı? Size karşı savaşmak bir onurdu deyip kupayı bize verdiler adamlar. Yani bunun daha üst seviyesinde bir bizim gözümüzde ne derler ona? Karizma.
Olay yok.
Çıkabileceğimiz max karizma budur yani bizim gözümüzde. Çünkü iki senedir şampiyon olan bir takıma böyle bir tweet attırdık. Çok centilmence yaklaştılar. Zaten onu sportmence yaklaştılar. Helal olsun diyorum onlara da. Merlin'e veriyorum ama bu çocuklara da verdim diyorum. Onlar da bizi bayağı üzülmüşler şampiyonluğu kaybedince. Güzel bir videoydu. Gerçekten çok iyi bir videoydu. Uzun zaman olmuştu böyle güzel en iyi vuruşlar videosu yapmayalı, full headshot'lı bir seriydi. Umarım video hoşuna gitmiştir. Dediğim gibi sizler de vuruşlarınızı bizim Discord'umuza ulaştırabilirsiniz. Bizler de buradaki vuruşlar alıp sizlerin önüne sunmaya devam edecek. Elimizden geldiği kadar desteklemeye devam edecek. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini de izlemek isterseniz onları tıklayıp geçip hemen kanaldaki o mükemmel mükemmel videoları, Ramazan'a özel çıkarttığım bu içerikleri izleyebilirsiniz diyorum. Kalın sağlıcakla, kendinize çok iyi bakın. üç milyon sekiz yüz bin abone oluyoruz. Çok az kaldı. Şuradaki abone butonuna tıklamayı unutmayın. Ekranda gösterir zaten Alyan sayıyı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürük. Bay bay.